Evet arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizlerle merdivenin tepesinde arkadaşlar kral olmaya çalışacağız. Ee, güzel bir oyun arkadaşlar, ben size göstermek istedim. Hemen başlayalım. Ama arkadaşlar başlayamadım ya. Arkadaşlar bu adam e, merdivenin tepesinde kral olmuş. Allah, önünde diz çöküyoruz. Ben kimsenin önünde diz çökmem. Vay, burada da bir şey varmış. Bu ne? Kok kulübüne katılıyor. Yani e, arkadaşlar oyunun kulübüne katılıyor da. Katılıp ne yapacağız? Sandık mı açacağız bir tane? Çok saçma. Arkadaşlar otuz yedi saniye sonra tekrardan merdiven gelecek arkadaşlar. Başlayacağız. Arkadaşlar E tuşuyla merdivenden aşağı ittirme var. R tuşuyla çok saçma bir şey var. Arkadaşlar kanat açıp gidebiliyoruz. Yukarı çıkabiliyoruz yani. Ee, Speed de vardı arkadaşlar. Ee, Speed Robux'lu, bir de Cips Robux'lu. İşte öyle şeyler var arkadaşlar. Zaten şimdi göreceksiniz. on dokuz saniye sonra merdiven gelecek. Allah. Arkadaşlar ikide bir biri beni ittiriyor ya. Kim yapıyor bunu? Aa, şuna bakın. Aha, başladı. Ben kral olacağım. Sağdan çıkamadım ki. Kardeş Allah. Arkadaşlar sağ taraftan görebilirsiniz kimin en yukarıda olduğunu. Herkes aşağı düşüyor. Aa, aşağı uçtum. İttirdiler. Keşke ittirme olmasa ya. Koş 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 koş. Şimdi karşımdakini ittireceğim. Aa. Ya çıksana karşımdan ya. Ya o beni ittirdi. Göstereceğim ki ben onlara. Kanat açma var arkadaşlar şöyle. Havada süzülüyorsunuz. Şöyle. Ya bu düşerken kullanacaktık ama biz yanlış zamanda kullandık. Neyse. Arkadaşlar bu kanadı şey için kullanıyorsunuz. Ee, havadan düşerken yavaşça düşüp merdivene geri tutunmanızı sağlıyor. Hadi bakayım. Aha, aşağıdan birileri uçuyor. Allah. Adamlar çıldırdı vallahi. Bulutlara çıktım, bulutlara. Daha merdiveni yar- yarılayamamışım ya. Arkadaşlar speed'e bastım, yirmi dokuz Robux istiyor. Bu oyuna Robux harcanmaz ya. Yani harcanır da işte benim Robux'um yok. Yine aşağı uçurdular beni ya. Göstereceğim ben onlara. Bakalım arkadaşlar Robux'umuz yetiyor muymuş? Bakayım.
Yetmedi galiba. Evet arkadaşlar, Robux'umuz yetmedi. Arkadaşlar bu oyunu severseniz devamında bir sürü Robux alırım arkadaşlar sizler için. Şimdi biri gelir bir de. Bu sefer kendim atladım. Yanlışlıkla. Arkadaşlar Hindistan cevizi var. Kim Hindistan cevizini kafama attı? İnin lan aşağı. İnin lan oradan aşağı. Allah. Hindistan cevizlerini de kullandım. Hiçbir şeyim kalmadı. Bir tek ittirme ve garip bir şey kaldı. O da arkadaşlar kendini yere atıyor. Bu ne hortum? Hortum yapabiliyoruz Robux'lu. Paraşüt Robux'lu. Garip bir şey Robux'lu. Bu ne? Bu da Robux'lu. Hadi bakalım. Vay bu vay bayağıdır çıkıyoruz ha. Artık bizim ya, düşersem şimdi kemiklerim kırılacak. Ama oyun güzel de işte herkes bizi düşürüyor. Allah, aşağıda sandık var. Sağ taraftan gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, sandık nerelerde? Allah. Aşağıdaki beni hızlandırdı. Hadi. Benim karakterimden bir sürü kişi de var. Arkamdan turbo açmış geliyor ya. Turbo mu açtı kardeş? Kardeş hele bir ittir beni. Ay bir türlü merdivenin tepesine çıkamadım ya. Allah'ım ya. Ana iniyordum yanlışlıkla. Ben ne çılgınım ha. Merdivenden bir iniyorum bir çıkıyorum. Aa, kralın yanına geldik arkadaşlar. Burada kral oluyorsunuz. Ben kralım kardeş. Ya. İttirdiler beni aşağı. Ben kral olacağım anne bana. Hadi. Hadi. Ya. Ya tam olmuştum ya. Kim ittirdi beni yine buraya? Tipim kaydı. Bu adam kral oldu. Vay bir de takla falan atıyor. Artistlik yapma ya. Sanki biz kazanamayız he. Şöyle üstüne atlayayım da döveyim onu. Adam beni dövdü. Bu arada arkadaşlar videoya beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ya kral olmuş hava atıyor ya. Tam merdiven burada çıkacak yani arkadaşlar. Hemen merdiven gelince böyle yapacağım arkadaşlar. Hemen sandıkları alacağım. Hele bir merdiven gelsin. İntikam alma varmış. Ana adam benden intikamını aldı. Hadi merdiven gel bakayım şuraya hemen. Ana merdiven burada. Ne oldu ya? Aa merdiven buradaymış. Ben de diyorum bu merdiven nerede? Hayır. Hayır ya. Sandıkları onlar alacak. Arkadaşlar bakın orada sandık vardı. Sanki bir macera. Allah aşağı iniyorum ya. Sanki bir maceradayız da böyle şarkı çalmışlar. Çıksana önümden kız. Allah biri uçtu. Ana aşağı iniyorum ben de ya. Açıldım ben. Arkadaşlar e, sağ tarafta kendimi ortaya... Ana adam coşmuş. Adam sen hile mi açtın? Herkes hile açıyor ya. Ya hile açıyorlar ya da kendilerini akıllı sanıyorlar. Hadi ya üç gün oldu ya. Ha, arkadaşlar bu arada sandık açtığımızda e, turbo gelebiliyor. Ondan sonra Hindistan cevizi, kanat, mısır falan gelebiliyor öyle. Aa, kralın yanına geliyorum. Selamünaleyküm. Ya kral seni yaktım. Aha tutundum son anda. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada ben like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yani ben de... Ya kim yaptı onu? Kaşınıyor bazıları. Ne oldu ya bana? Heh. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Ana beni geçtiler. Gelmesene kız. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Oh oh. Ana üstümden çıkıyorlar. Hadi ya şunları bittiremedim ha. Ya bir kere kral olmak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Beğeni serilerin devamını getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hadi ya, şu önümdekileri bir geçemedim, sinir oldum ha. Tepede kral olmuş, artistlik taslıyorlar. Ana son elli dokuz elli sekiz saniye. Hadi. Şimdi biri benim kafama düşerse işte bu kadar şansım var. Yanımdan biri flash gibi. Ya. Şimdi beni itecekler ha. Ana aşağı iniyorum ya. Anam. Az kalsın itiyorlardı beni. Anam. Kral benim. Kral bendim arkadaşlar. Ya ama hile yaptılar ya. Bana ne hile yaptılar. Hileciler ya. Hile yapıyor bunlar ya. Bir daha başladık. Hadi hadi. on saniye, dokuz saniye, sekiz. Hayır. dört, üç, iki, bir, sıfır merdiven gitti. Aa, o, bu nasıl attır ya? Aa, bir, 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 up. Bu nasıl at ya? Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. Bugün sizlerle merdivenin en yukarısında kral olmaya çalıştık arkadaşlar. Arkadaşlar burada bitirelim. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.